Babamın vefatından sonra hayat bize iyi yönlerini göstermedi ve durumumuz her geçen gün daha da kötüleşti. Öyle ki borcumuzu ödemek için evi de dükkanı da satmak zorunda kaldık. Küçük bir ev kiraladık. Askerden yeni dönen benim için bu durumu görmek çok zor oldu. Ama başka çare yoktu. Bu durumla yüzleşmek zorunda kaldım ve evin kirasını ödeyebilmek için tamirci olarak çalışmaya başladım. Ve masrafları aldığım maaşla karşılıyordum. O acı günlerde sanki bu dünyada yaşamıyoruz gibi dostlardan, aileden haber alınmıyordu. Kendilerini dost bildiren hepsi kuru ve boş bir selamla ya da maddi yardıma bile tenezzül etmediler. Haftanın çoğu günü farklı bahanelerle bizim evimize gelen aileler şimdi bizi sokakta görünce karşı tarafa yöneliyorlardı. Ama Allah insanları en zor durumda bile yalnız bırakmadığı için beni ve annemi her zaman merhametinden uzaklaştırmadı ve yavaş yavaş durumumuz düzeldi. Ve ben de bir tamirhaneci açtım. Gündüzleri mağazada çalışıyordum, geceleri de annemle sohbet eder, babamızla geçirdiğimiz mutlu günleri konuşurduk. Babamın benim eğitimime hassas olduğunu söylerdi ve ne kadar benim için planları olduğunu söyledi annem. Anneme bunları söylemesinin doğru olmadığını söyledim. Sonra şöyle dedi. Bu arada oğlum, biliyorsun ki Ahmet Bey babanın yanında çalışan, daha sonra eşinin rahatsızlığı nedeniyle kendi şehrine dönmek zorunda kalan beyefendi bizim önceki evimizi aramıştı ve oradan buranın numarasını ona vermişlerdi. Bugün beni aradı. Dedim ki peki ne oldu, ne dedi? Annem şöyle söyledi. Babanın ölüm haberini duyunca şok oldu ve çok üzüldü. Anneme sordum, Ahmet Bey'in telefonu numarası sende var mı? Babam Ahmet Bey'i hep severdi. Belki zavallı adamın biraz paraya ihtiyacı vardır. Ona yardım etmeliyiz. Annem evet bende var dedi ve bana Ahmet Bey'in telefon numarasını verdi. Saat geç olmasına rağmen dayanamadım ve onu aradım. Ahmet Bey merhaba dedikten sonra babamla ne yaptığını sordum. O da benden kaçındı. Sanki sözünü babamın ölmüş haberini duymaktan sonra söylememek üzerine kararlıydı. Ama ben zorladım onu.
O da kızının Antalya Üniversitesi'nden kabul edildiğini söyledi bana. Ve sonra dedi ki kızıma söz vermiştim, kabul edilince eğitim ücretini ben ödeyeceğim. Ama kötü bir şekilde işten atıldım. Kendi kendime dedim ki ben maddi durumumun düzelmesine kadar Sayın İdris Bey'den birkaç aylık kızımın masraflarını ödemesi için rica etmeliyim. Ondan sonrasını kendim ödeyebilirim. Ama benim şanssızlığımdan İdris Bey Allah'ın rahmetine kavuştu. Ben de kızımın yanında baş aşağı oldum. Bir taraftan Ahmet Bey'in durumunu ve perişan halini ve bir taraftan da babamın yanında çalışırken ne kadar güzel hizmetler yaptığını biliyordum. Annemden onay aldıktan sonra Ahmet Bey'i davet ettim ve kızının Antalya gelmesini ve ortaya çıkan bu sorunu çözebileceğimi söyledim. O gece düşünmekten yatamamıştım. Çünkü kendi başımı derde salmıştım. Bu durumumuzda başka biri de masraflarını karşılamak zorunda kalacaktım. O yüzden verdiğim sözle birazcık pişmanlık duyuyordum. Çünkü yeni yeni kendi durumumuz iyiye gidiyordu ve bir sürü sorunla karşı karşıyaydık. Ama ne yazıksa gururum buna izin vermedi. Neden babam yoktu? Neden ben yalnızdım? Neden kendi ayaklarım üzerimde dayanmak zorundaydım? Ne zaman uykuya daldığımı bilmiyorum. Sabah uyandığımda kendimi iyi hissetmiyordum. Garip bir baş ağrısı vardı. Yüzüme biraz su çırptım ve kahvaltı yapmadan evden çıktım. Evimiz uzakta değildi. Terminale kadar yürümeyi tercih ettim. 20 dakika sonra terminale ulaştım ve biraz araştırmaktan sonra Ahmet Bey'in söylediği yere ulaştım. Ama kimse yoktu, sanki geç kalmıştım. Geri dönmek üzereydim ki omzumda bir el gördüm. Ahmet Bey olduğunu inanmadım. Çünkü çok kırılmıştı. 10 yıl daha yaşından büyük gösteriyordu. Merhaba oğlum. Nasılsın? Kızım içeride. Ama gitmeden önce önemli bir konu konuşmak istedim seninle. Ben bu konuşma tonuna şaşırdım ve başımla işaret ederek hazır olduğumuz bilindirdim. Ahmet Bey dedi ki, Emir, görünüşüme bakma. İçim bedenimden daha perişan. Bir yandan işteki sorunlarım, bir yandan eşimin ölümü beni zavallı yaptı. Diğer yandan bütün alacaklılar tarafından sürekli rahatsız oluyorum. Bugüne kadar hep onlardan kaçtım. Ama biliyorum ki beni tutuklayacaklar. Eğer sana ve annene güvenmeseydim, eşimin hatırası olan en sevdiğim kişiyi asla sana emanet etmezdim.
Bu sözlerle gözyaşları aktı ve artık dayanamadı. Kendini toparladı, geri döndü ve beni kızıyla tanıştırdı. Adı Sema'ydı. Siyah gözleri vardı. Sade bir elbisesi vardı. Biraz utangaçtı. Tanıştırdıktan sonra eve doğru yürümeye başladık. Sonra bir taksiyle eve vardık. Ahmet Bey anneme merhaba dedi. Sonra oturduk. Çay içtikten sonra geçmiş anılardan konuşmaya başladık. Bazen de üzülüyorduk. Bir şey yedikten sonra Ahmet Bey ve ben kızının kayıt işlerini yapmaya gittik. Ahmet Bey rahatlayınca bana doğru döndü ve şöyle dedi. Emir, artık bu şehirde yapacak bir şeyim yok. Ben dönmeliyim. Kızımı sana bırakıyorum. Baban nasıl bana güvendiyse ben de sana güveniyorum. Annene veda et. Onun gitmesine engel olmak için ısrarlarım işe yaramadı. Ahmet Bey gitti ve beni yalnız bıraktı. Bir çanta dolusu sorumlulukla. Ertesi günden daha çok çabaladım, daha çok çalıştım ve daha çok yoruldum. Sema'nın hayatımıza girmesi, annemin yalnızlığından kurtulması ve kendine bir yol arkadaşı edinmesine sebep oldu. Annem artık depresyonda değildi ve yeni bir ruh bulmuştu. Sema giderek ev işlerinde daha çok anneme yardım ediyordu. Bazen Sema'nın babasından mektuplar alıyordum ve Seda'nın durumu hakkında ona yazıyordum. Ta ki Ahmet Bey'den yeni mektup almayana kadar ve gönderdiğim mektupların geri dönmesine kadar. Ve ne zaman Sema babasından haber almak isterdi, ben ona babasının iyi olduğunu, uzak bir şehirlerden birinde çalıştığını ve düzenli olarak onun eğitimine para yolladığını ve onu çok sevdiğini söylerdim. O da buna sevinip bana teşekkür ederdi. Sema üniversite dönemlerini arka arkaya geçiriyordu ve çoğu zaman ders çalışmakla meşguldü ve birbirimizi pek göremiyorduk. Ama buna rağmen ona karşı duyarlarım vardı ve çalışmalarını izliyordum. Bana göre davranışları çok önemli hale gelmişti. Onun için bir şey yaptığımda ve bana teşekkür ettiğinde her yerim ısınıyordu. Gülümsemesi hep aklımdaydı. Buna inanmak istemiyordum ama maalesef ona aşık olmuştum. Ne zaman ve nerede olduğunu bilmiyordum. Sadece içime girdiğini biliyordum. Sema'nın benim hakkımda fikrini gerçekten öğrenmek istedim. Ama ne yazık ki ona söyleyemedim ve onun beni düşündüğünü düşünerek kendi kendimi kandırıyordum. Bir gün işteyken annem beni aradı ve akşam biraz erken gelip ve meyve almamı söyledi. Ben de neden meyve ve tatlı istiyorsun diye sordum ona.
Sen al sonra anlatırım dedi. Akşam eve meyve ve tatlıyla gittim ve merakımdan nedenini sordum. Annem komşulardan birinin Sema'yı istemeye gelmeklerinden bahsetti. Annem konuşmasını bitirmeden önce bağırdım ve şöyle dedim: Sema derslerini bitirdi mi? O daha çocuk ve babası da yok. Annem davranışlarımdan şüphelendi ve şöyle söyledi: Oğlum, Neda'yla evlenmedi ki. Sadece istemeye geliyorlar. Neda'nın fikrini de öğrenebiliriz. Başımı sallayarak onayladım ve pekala gelsinler diye onlara söyledim. Komşular gidince Sema ile konuşup fikrini sordum. Henüz ders çalıştığını söyleyince derin bir nefes aldım ve rahatladım. Daha sonraki talipler ise Sema tarafından çeşitli nedenlerle reddedildiler. Biraz geçtikten sonra Sema eğitimini tamamladı ve inşaat mühendisi oldu. Sema'nın babası yani Ahmet Ağa cezaevinden hastalık nedeniyle çıkmıştı ve hastanede yatıyordu. Ahmet Bey'in şiddetli hastalığı vardı. Hayatta kalmak için umudu yoktu. Benden kızıyla birlikte onu ziyaret etmemi istedi. Ve benden kızını mutlu etmek için her şeyi yapmamı istedi. Ama ecel onu ziyaret etmemize izin vermedi. Biz oraya varıncaya kadar Ahmet Bey ölmüştü. Sema ağlıyordu ve babasının mektubunu okuyordu. Ben de kendi düşüncelerimde boğuluyordum. Ahmet Bey'in ölümünden birkaç ay geçmişti ve durum yavaş yavaş eski haline dönüyordu. Bir gün Sema bana evde kalmaktan yorulduğunu ve sıkıldığını ve bir şirkette çalışmaya gideceğini söyledi. İlk başta aynı fikirde değildim ama sonra babasının ölümünden daha az etkilenmesine göre onayladım ve onun işe gitmesine izin verdim. Ama keşke kabul etmeseydim. Şirkete katıldığından beri davranışları değişti ve bana ve anneme karşı giderek soğuyordu ve nedenini sorduğumda yorgun olduğunu söylüyordu. İşi bahane ediyordu. Bu durum benim hiç hoşuma gitmiyordu. Artık dayanamıyordum ve bu durumdan kurtulmak için Sema ile konuşup ona yıllardır olan sevgimi söylemek istiyordum. Kararımı vermiştim ve bunu yapmaya kararlıydım. Bir sabah annem alışverişe gittiğinde Sema'ya beklemesini söyledim. Çünkü ona bazı sözlerim vardı. O da kabul etti. Nereden başlayacağımı bilmiyordum. Titreyen bir sesle dedim ki, bunu sormak benim için gerçekten zordu.
Sözümü kesti ve isteğin nedir dedi. Başımı eğdim ve ona evlenme teklifi ettim. Sema şaşırmış bir halde dedi ki, Emir, sen ve ben birbirimizi umursamıyoruz ve ben bilgisayarla çalışıyorum. Senin diploman var. Benim lisans diplomam var. O yüzden bana bu hakkı ver ki kendi seviyemdeki biriyle evleneyim. Açıkçası iş yerinden bir mühendisle birlikteyim. Artık hiçbir şey durmuyordum. Ev etrafımda dönüyordu. Nefesim çıkmıyordu. Başım dönüyordu. Çok ağırdı. Keşke ağlayabilseydim. Keşke hiçbir zaman bu sözleri ona söylemeseydim. Sema'nın ne zaman bu sözleri söylediğini ve gittiğini fark etmedim. Çok yorgundum. Hiçbir şey yapmamış halde yorgundum. Biraz uzanmak için odama gittim ama uyuyamadım. Dışarı çıktım. Artık evde kalamıyordum. Boğuluyordum. Kayıp bir insan gibi nereye gideceğimi bilmiyordum. Gerçekten kalbimi biriyle paylaşmak, başımı yaslayıp ağlamak istiyordum. Evden uzaklaştım. İş yerime ulaştım. Canımın ne istediğini bilmiyordum. Bütün gün boş oturuyordum ve ne zaman gece olacağını bekliyordum. Gitme zamanının geldiğini bilmiyordum. Eve gittim. Yol boyunca Sema ile buluşma sahnesini hayal ediyordum ve içimde garip bir zayıflık hissettim. Eve girdim. Annem beni karşılamaya geldi ve Sema'nın nerede olduğunu sordu. Ben de ona bilmediğimi söyledim. Annem davranışlarımdan şüphelenmişti. Bana Sema'yla konuştun mu? Ya onunla kavga mı ettin? Başımı sallayarak reddettim. Annem başına bir şey gelmesi için çok korkuyordu. Gece geç saatler olmuştu ama hala Sema'dan haber yoktu. Annem polisi aramak istiyordu ki onu durdurdum ve ona her şeyi söyledim. Ona evlenme teklif ettiğimi ve onun da bu yüzden evden gittiğini söyledim. Annem ağladı ve bana neden bana bir şey söylememiş bunu yaptığını sordu. Evet, Sema artık gitmişti, daha da dönmeyecekti. Her şeyini toplayıp gitmişti. Ve bana bir mektupla bütün yaptıklarım için teşekkür etti. Ve bana ne kadar masraf yaptıysam onları karşılayacağını söylemişti. Zor günlerimiz başlamıştı. Annem yine yalnız kalıyordu. Birkaç ay boyunca bir haber yoktu Sema'dan. Ta ki bir gün haberde Onun ve onun mühendis sevgilisini görünceye kadar. Onlar büyük bir meblağ para çalmışlardı ve tutuklanmışlardı. Sonra da cezaevine nakledilmişlerdi. Ve böylece Sema da babasının yaşadığını yaşamaya mahkum olmuştu. Ben ve annem de bu durumdan gerçekten çok üzülmüştük.